Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün abimle saklambaç videosu oynuyoruz. bir milyon beğeni gelirse yerden yüksek oynayacağız. Hadi, hadi o zaman geçelim. Taş kağıt makas.
Arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Ee, tek de biter.
Tamam.
Evet.
Aa, tek de bitmez.
Tamam.
Üç de biter.
Tamam hadi üç de bitsin.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bir sıfır.
Taş kağıt makas.
Kağıt, makas. İki sıfır.
Taş kağıt makas.
Üç. Sonradan yaptım bu arada. Tamam. Hala iki sıfır.
Aa, iki bir.
Tamam iki bir.
Taş kağıt makas.
Tamam. Üç bir. Evet Yusuf say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Gelin. Hadi birlikte bulalım. Neredesin? Misin acaba? Abim burada mı baba?
Lan sen nereye saydın?
Evet. Hadi say. Sen de sıra.
Tamam. Arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar gelin bakalım bulalım. Kapı açık mıydı? Şu banyoya saklanmış olabilir. Yok, banyoda hiçbir şey yok. Evet. Yusuf. Arkadaşlar sesi.
Selamünaleyküm.
Hayır. Ah be. Hadi şimdi sıra sende.
Tamam. Gel ben de sıra. Bir yere saklanma, seni vuracağım.
Tamam. Hadi arkadaşlar gelin gidelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Neredesin?
Neredesin? Minik bebek. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar.
Hadi say, hadi say, hadi.
Tamam.
Hadi say. Hadi. Gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hadi say.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir gün çok eğlenceli bir gündü. Bir milyon beğeni gelirse
Gel yüksek.
Abimle masa oynadığımızı çekeceğiz. Görüşürüz.
Ve arkadaşlar kazanan Yusuf. Yusuf'u da tebrik ediyorum. Gel. İyi, iyi oyundu. Evet arkadaşlar görüşürüz. Sevgiyle kalın.
Görüşürüz. Sevgiyle kalın.